Bu ne videosu şimdi ya?
Sumru'yu tanıyor musun? Mert için görüştü mü seninle?
Sumru yalan söyledi. Kullandı beni.
İnanmıyorum. Ya sen ne zaman çektin bunu?
Bu videoyu iyi izle Cansu. Eğer zaaflarına yenilip Cenk'e gidersen bu video anında savcının eline geçer. Ne Melis'e ne de bir başkasına tek kelime etmeyeceksin. İyi bir savunmayla az bir cezayla kurtulabilirsin. Şu an Mert'in tek kurtuluşu sensin. Sumru'yu tanıyor musun?
Sevdim.
Yine bu kadın başımıza bela olacak.
Bulduğum zaman ölecekti.
Kahve.
Cansu. Mert resim yaptı.
Tamam, kahvemi alayım, gelip bakacağım, tamam?
Sumru'yu tanıyor musun? Mert için görüştü mü seninle?
Fatma?
Ne yapıyorsun sen?
Sumru yalan söyledi. Kullandı beni.
Fatma, Mert Fatma'yı gördü. Mert Fatma ile konuşacak.
Yok. Yok öyle bir şey. O film reklamı o, sen benzettin.
Fatma, Mert Fatma'yı gördü. Mert Fatma ile konuşacak.
Mert'ciğim, diyorum ya benzettin diye. Gerçekten benzettin. Yok, yok öyle bir şey.
Fatma, Sumru anne dedi.
Mert, uyduruyorsun, yok öyle bir şey. Bak, e, hani sen şimdi benzettin ya. Hayal görmüş olabilirsin değil mi? Hem zaten Sumru da demedi. Onu da yanlış duydun. Unutalım yani. Silindi zaten, bitti gitti. Ha bak sen resim yapmıştın değil mi? Ona bakalım kim bunlar? Sumru Anne ile Cansu mu?
Hayır, Azra Cansu. Mert Azra Cansu yaptı.
Azra Cansu, anladım. E hadi o zaman sen resmini al odana çık. Hadi bakalım.
Evet.